Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sabri Alakuş. Bugün Hindistan sokak lezzetleri. Biliyorsunuz ki dünyanın en güzel yemeklerini Hindistanlılar yapar.
Helal etmeyeyim.
O yüzden bugün Hindistan sokak lezzetlerini beraber izleyeceğiz. Yemekten önce izleyelim ki iştahımız açılsın ve yemeklerimizi daha da lezzetle yiyelim. Ellerini, kollarını, ayaklarını sıva. Şimdi geçelim Hindistan sokak lezzetlerine. Let's go. Dayımız çorbaya bütün karabiberleri koyuyor. Yapıştır. Abi adamlar adam ne bulduysa koydu la içine. Karıştır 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 karıştır. Ama yanlış yaptı. Abi tahta kaşık kullanıyor. Bu kadar temiz bir yerde tahta kaşık kullanmaman lazım. Elle yap onu, elle. Elin tadı geçsin içine. Oh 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 oh. Tabakları da güzel. Oo, buğulama gibi oldu vallahi. Oo, ortasını açtı. Hoppa, şovunu da yaptı. Halo. Konuşmaları da çok hızlı. Güzel bir yemekti bence. Yenilebilir bence. Domates, soğan böyle iyi gelir üzerine. Bütün baharatları koyuyorlar abi. Karabiber, pul biber, tuz, şeker, her şey koyuyorlar. Yani aklına gelebilecek her şey. Diğerine bakalım. O timsah mı? Şaka. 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 Oğlum adam timsah çeviriyor lan. Timsah kebabı yapıyor lan. Adam timsah kebabı yapıyor. Ay. Evet, diğerine bakalım. Evet, dayımız önce bulguru şey yaptı böyle yoğurtla içindeki bakterileri öldürsün diye yoğurdu döktü. Evet, ondan sonra eliyle sıkıyor. Vitaminlerini dışarı veriyor. Suyunu akıt. Direkt öyle yiyor. Evet, maşallah. Iy, bıyıkları içine düşüyor. Abi bu Hindistanlar hiç görmüyor mu bu videoları ya? Demiyor mu abi bu? Bu nasıl bir yemek yeme tarzı ya? Ben size bir anımı anlatayım. Hepsi böyle değil. Her yerde kötü insanlar var. Ben çalışıyordum tatlıcıda, ismini vermeyeyim. Hindistanlar geliyor böyle, tamam mı? Abi adamlar böyle leş kokuyor ya böyle. Hani hiç kendilerine böyle full bakımlı gözüküyorlar, tamam mı? Geliyorlar bir ortama giriyorlar. Ben onları küçümsemek için söylemiyorum. Gerçekten öyleler yani. Leş kokuyor ya içerisi. Ondan sonra geliyor yedi sekiz kişi geliyorlar. İki tane künefe söylüyorlar. sekiz kişi o iki künefeyi yiyor eliyle. Şerbeti bile dökmüyor yani. Her şeyi böyle eliyle yiyorlar böyle. Ortada çatal bıçak yok abi, yam yam gibiler ya. Ben böyle bir yemek yeme tarzı görmedim ya. Adamlar sekiz kişi iki yüz elli lira hesap ödüyor. sekiz kişi bir su içiyor. Bir suyu sekiz kişi dönüyor böyle. Oğlum bu sigara mı dönüyorsun lan? Lisede öyle dönüyorduk anasını satayım. Bilmiyorum abi ya. Çok değişik bir millet ya. Irkçılık yapmak istemiyorum ama midem bulanıyor abi onlardan. Bir de böyle konuşuyor.
Hiçbir şey anlamıyorsun zaten. Bir de gelmiş bana diyor you speak English. Oğlum sen Türkçe bilsen. Sen gelmişsin bizim ülkemize. Çakal hava seni tırşik. sekiz kişi bir su dönüyor, sekiz kişi bir künefe yiyor ya. Yemin ederim bak garsonluk yaptım. İsmini vermeye gerek yok. Abi böyle bir şey görmedim. Bir de giderken bahşiş yap diyelim ki iki yüz doksan sekiz lira ya da iki yüz doksan beş tutuyor. üç yüz lira hesap. beş lirasını da alıyor. Masanın anası ağladı, yerin anası ağladı. Zaten masayı yalıyor sanki. Masaya sürüyor böyle. Hani onlar eliyle alışmış ya böyle yemek yapmaya falan böyle. Alıyor çıkartıyor böyle, tabak onlara farklı geliyor. Çatal bıçak çok farklı geliyor onlara. Onları böyle hissetmesi lazım böyle. Diğerine geçelim. Oo, bu dayı çok yakışıklı bir dayıya benziyor ve bakımlı bir dayıya benziyor. Çok bakımlı, bakalım ne yapıyor bugün. Dayımız sütlü çay yapıyor herhalde. Evet, ağzında mükemmel bir kürdan var. Evet, üç tane yaptı. Sütlü çay. Oo, excuse me diyor. Excuse me ya. Evet, dayı ağzındaki kürdanı çıkarttı. Ne yapacak onu? Evet, sigara yaktı. Kürdanı ne yaptı acaba? Sakın. Evet, şimdi şekerini atıyor. Tuz mu? Oo, sütü nasıl dök? Oğlum ağzını değdirme lan o süte. Sakın. Değdirmedi. Değdirmedi. Önemli nokta. Evet. Babaannesinin seksen yaşında herhalde kaybetmiş babaannesini. Babaannesinin kenarında bulunan bezini almış. seksen yıllık temiz bir bez. Onu filtreliyor şu anda. Filtreden geçirecek. Oo, çok hijyenik bak. Parayı gördü mü nasıl aldı? Evet, elini de silmeyi unutmuyor. Evet. Süzgeçten geçiriyor. Abi çok temiz bir adam bu ya. Küfür mü ediyorsun dayı sen? Benim hareketimi yapıyor. Çok iyi. Ama bu dayıyı sevdim. Biraz şovu seviyor. O dilini sürseydi o süte biraz sıkıntı. Ama kürdanı ne yaptı bilmiyorum. Kürdan aramızda kalsın. Evet, dayı şu an ayağını sokmuş bir tencerenin içine. Abi diyorum ya sana, uzuvlardan bir tanesini koyması lazım. Tat oradan geliyor. Ayak suyu. Oh, ayağını da çok güzel. Öbür ayağını da koy. Oh oh oh. Abi şifa şifa. Oh. Koltuk altına sürüyor, düşünebiliyor musun? O kadar lezzeti oradan veriyor demek. Allah razı olsun, bu videoları izledikten sonra yemek yemek daha güzel. Tadı enfes olur. Abi karşıdaki müşteri geri zekalı mı ya? Oğlum adamın ayağı içinde lan. Ayağı ayağı. Oğlum bu kadar aptal olamaz bir insan ya. Sonra koltuk altına sürüyor ve alıp yiyor, biliyor musun? Türkiye'de böyle bir şey yap, tamam mı? Git Eminönü meydanında böyle bir yere kur böyle, tamam mı? Bedava yap ha, parayla değil, bedava yap. Adamlar seni vurur lan. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu hakarettir lan.
Diğer dayıya geçelim nimete.
Aa bak bu dayı temize benziyor. <coughs> Oo. Vallahi bak bu temiz. Bunu ben yerim dayı. Bak bunu yeriz, bunu deneriz. Baksana tertemiz lan adam.
Tatlı herhalde bu. Bisküvi parçalarını döktü. Onların tatlı baharatları herhalde. Bak ben bunu yerim. Harbiden temiz bak. Adamın eli temiz. Adam maskeli, hijyenik. Bak tepsisinde. Vallahi çok temiz. Bak bu yenilebilir arkadaşlar. Bunu tamam, diğerleri şey yani ölmek için, intihar için yiyebilirsen bu yenilebilir. Dayımız önce gömleğini düzeltsin. Evet. Azerbaycanlı bir kardeşimiz gitmiş. Kokteyl hazırlıyor. Kokteyle bak be. Oo, o baharatları koy. Evet, ayak suyu. Evet. Bu da elinin suyu. Abi böyle bir kokteyl olamaz. Oo, süzgeç önemli. Süzgeç önemli. Süzgeçten geçirdi bak. Bütün vitaminleri oradan geçir. Oo. Tertemiz bardaklarda veriyor. Affedersin de abi, bunu yiyen içen eşektir ya abi. Ortam çok doğal ya dayı. Evet, A dört kağıdının üzerine koyuyor. Papirüsten kalma kağıdın üzerinde bir şeyler yapıyor. O onun şeyi herhalde, tezgahı. Abi o baharatları koymadan durmaz. O baharatların tekrardan dönüşülmesi lazım. Evet, şu anda çiğ köfteyi aldı. Oo, acılı acısından da koydu. Benim anlamadım abi, bu adamlar ne yaparlarsa yapsınlar abi, o el kol böyle içine girecek abi. İlla bir organı içine girmesi lazım yani. İlla bir organını batıracak. O lezzet oradan geliyor. Hint tatlısı. Fıstıklı Hint tatlısı yapıyorlarmış. Hadi izleyelim. Gelip burada bizim tatlılarımızı beğenmiyorlar ya çakallar. Gelip burada bir de beğenmiyorlar bizi, biliyor musun? Geliyor böyle, tamam mı, restoranda önüne tatlıyı koyuyorsun. Beğenmiyor abi efendi. Ağzını yüzünü ekşitiyor. O kadar insanlar eli maskeli, her yerinde eldiven var. Tertemiz hijyenik ortamda yapılıyor. Ulan adam ayağını sürüyor lan. Sümüğünü tükürüğünü atıyor. Kendi yemekleriniz, bunlara bir şey demiyorsunuz. Gelip burada insanları yargılıyorsunuz. Çakallar sizi. Hele şuna bak oğlum, bu nedir lan? Kusmuş içine. Sıçmış affedersin ya. Ne döktü bu şimdi? Fıstık. Evet dayı çok... Abi baksana, yaptığı yerde ayağı ve eli değmesi lazım. Ben o yüzden onları tuhaf karşılamıyorum yani. Bizim çalıştığımız yerde de öyleydi. Onların eli ve ayakları değmesi lazım yedikleri yere. Çünkü değmeden rahat edemiyor adamlar. Arkadaşlar son videoyu da izleyelim. Benim midem daha dayanamıyor abi. Bunların ben midesine sıçayım. Şuraya bak, meyve suyu ayağıyla eziyor. Meyve suyu yapacak onların suyuyla bak. Bak ayağınla basmana bir şey demiyorum. Suyu belki daha öyle çıkıyordur. İmkanlarınız olur. Abi ayağına en azından bir şey geçir ya. Ya bir poşet geçir. iki üç kat bir şey geçir ayağına ya. Iy. Abi ama temizlik önemli. Tırnak arası. Ay oraya akıyor. Kovaya bak. Biz de çitel yaptık. Organik tertemiz bir yerde. Bu videodan sonra böyle onların taklidini yapacağım size, böyle yediklerini.
Five minutes later.
Bu videoyu size yaptığım için çok özür dilerim ama mecburum. Şimdi Hindistan sokak lezzetlerinden selamlar. Önümüzde kütölümüz var. Biliyorsunuz bıçak kullanmak yok bizde. Öncelikle tertemiz ellerimizle böldüğümüz kitelleri ayırıyoruz.
Ondan sonra bu ayırdıklarımızın içine, biliyorsunuz bizim baharatlarımız meşhur Hindistan'da. Baharatımızı koyduk. Pul biber. Yani evde ne varsa kullanabilirsiniz. Malzeme fark etmiyor. Yeter ki baharat olsun ve renk katsın hayatınıza. Bunun adı da tuz. Onlar mesela ara sıra kullanıyor böyle. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ya nane ya kekik fark etmez. Baharat olsun yeter. Bunları da koyduk. Evet, bunu da biliyorsunuz elimiz, yani bıçak yok bizde. Evet, şöyle şöyle yapalım. Evet. Çok güzel oldu. Ve son rötuşları yapıyoruz. Daha güzel gözüksün diye. Şovumuzu da yapalım. Ağzımızın ve elimizin değmesi lazım ki yemek lezzetli olsun. Tamam mı? Şimdi tadım testi. Çok güzel olduğundan buraya kadar zor dayandım. Hindistan sokak lezzetleri videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediysen bizlere like ve yorum atmayı unutma. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Çok iyi. Bu serilerin devamı gelecek.